Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ismihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves. Dostlar, selamun aleyküm. Esselamu aleyküm rahmetullah ve berekatuhu. Arkadaşlar, böyle bir yapının içerisindeyiz. Metruk ev olma yolunda ilerleyen terk edilmiş evin içerisine girdim. Güneş gözlüklerime merhaba deyin. <laughs> Abi gerçekten böyle güzel yapıların neden terk edildiğiyle alakalı bir bilgi sahibi değilim. İşte kapısı, ana giriş kapısı kapalı. Yerde aynalar var. Ön cephesi caddeye bakıyor. Mükemmel. Geçen arabaları izleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bu odayı da şöyle çekeyim. Ocakbaşı. Ocak başında gördünüz değil mi arkadaşlar? Şöyle bu odayı tekrardan sizin için çekiyorum. Ve arkadaşlar yavaştan üst kata çıkalım mı? Arkadaşlar burası mutfak olarak kullanılıyormuş herhalde.
Evet. Köy evi mutfağı değil mi? Şöyle gidelim. Burası neresi? Arkadaşlar burası da anladınız siz. Orası. Arkadaşlar bu tür evleri koruyan bir e, yılan var. Belki bilir misiniz bilmiyorum ama bu tür evlerde ve köy evlerinde neredeyse bütün köy evlerini koruyan bir tane uzun e, anakondaya benzeyen bir yılan var diye biliyorum. Her köylü, her köyde yaşayan abimiz ve ablamızın söylediği köy evini koruyan bir yılandan bahsediyorlar. İnanılmaz derecede ürpertici. Güneş gözlüklerimi çıkart, güneş gözlüğümü çıkartmak istiyorum. Arkadaşlar güneş gözlüğümü çıkardım. Bir saniye bana müsaade verin. Şimdi devam edelim. Üst kata çıkmak istiyoruz. Çıkalım. Bakalım üst kata çıkabilecek miyiz? Arkadaşlar cadde, beni kimsenin görmeden hemen üst kata doğru çıkmam lazım. Böyle yavaş yavaş çıkalım arkadaşlar. Alçılar düşmüş. Değil mi? Arkadaşlar ev sağa doğru ee, göçüyor gibi bir sinyal alıyorum. Aldığım bu sinyal bence doğru bir sinyal. Arkadaşlar böyle arka cepheyi gören penceremiz. Evet arkadaşlar, üst katın mutfağı da burası. Arkadaşlar bir kat daha var. Yukarısı çatı kat olmalı. Sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Çünkü şu anda girdiğim yer gizli bir yer arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakın. Tehlikeli bir yapının içerisinde olduğumu size şöyle göstereyim. Tavanı görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de zemine bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya girdiğimden de kimsenin haberi yok. Eğer şu an böyle bir sıkıntıyla karşılaşırsam, Allah izin verir de böyle bir musibet başıma gelirse eğer, kimse benim buraya girdiğimden haberi yok. Yüce Allah'ın haberi dışında, Yüce Allah'ın bilgisi dışında kimsenin benim şu an buraya girdiğimle alakalı bir bilgiye sahip değiller. Ama şöyle söyleyeyim size, Yüce Allah'ın biliyor olması yeter.
Yoldan geçen bir adamın şans eseri buraya girmesiyle beni burada bulabilirler. Onun için burada başıma gelebilecek herhangi bir olay beni tedirgin etmez. Tranquilo. Tranquilo baba, tranquilo. Arkadaşlar, ön cepheye bakan odamızın içerisine. Arkadaşlar, solumuzdaki odanın tavanı çökmüştü. Şimdi bu da çökmek üzere diyebilirim size. Gösteriyorum. Çökmek üzere. Ben girdiğim anda da çökebilir. Belli günler geçtikten sonra da çökebilir. Ee, belli aylar geçtikten sonra da. Ama çökmek üzere olduğunu söylemek istiyorum size. Arkadaşlar, bu odaya bakalım. Evet arkadaşlar, yine tavan çökmek üzere. Kazıklar çürümüş. Tahtalar çürümüş. Tavan, tavanın alçıları dökülmüş. Pencereler kırılmış. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, şu anda basmakta olduğum zemin de çökebilir ve kendimi bir anda alt katta bulma ihtimalim çok yüksek. Onun için yavaş adımlarla ilerliyorum. Gerçekten tedirginim. Bu ne lan? Şöyle kamerayı şöyle bakalım bir. Ne lan bu? Burası banyo muymuş? Olabilir. Burası banyo herhalde. Arkadaşlar, çatıya çıkmamı büyük bir ihtimalle istersiniz. Çünkü daha önce girdiğim yerlerde bana gelen yorumlar keşke oraya da girseydin, koşup oraya da baksaydın gibi yorumlar geliyor. Onun için sizi kırmak istemem. Sağlam mı diye bir kontrol ediyorum. İnşallah düşmem. Bismillah. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Merdiven. Çatı katına çıkan bu merdiven sağlam değil ya. Düşmemi istemezsiniz değil mi? Hadi lan Onur. Yapabilirsin lan bunu Onur. Hadi lan Onur, çıkabilirsin lan.
Arkadaşlar, kazıklar gerçekten sağlam değil. Çökmek üzere. Onun için fa- fazla kurcalamayalım. Artı böyle bir kedi boğan, fare boğan bir ses. Bir şey boğuluyor sanki burada ama. Arkadaşlar çok tehlikeli bir yerdeyim şu anda. İnşallah düşmem. Çok yavaş inmem lazım ya. Arkadaşlar, geçenlerde bir sohbet esnasında bir abimizin anlattığı inanılmaz bir olay beni derinden etkiledi. Zaten bilgi sahibiydim. Bu konularla alakalı bilgi sahibiydim. Ama abinin de o anda söylemesi gerçekten mükemmel derecede etkileyici oldu. Bir mezarlık varmış. Bu mezarlıkta altı yedi metre boyutlarında bir yılan varmış. Bazı insanlara gözükürmüş, bazı insanlar da sadece o yılanın olduğuyla alakalı bilgi sahibilermiş. Arkadaşlar, bu yılan yeni gömülen mezarın içine girmekle görevli bir yılan. Arkadaşlar, biliriz ki yılanlar yerin altında yuva yaparlar ve yerin altında yaşarlar. Karınları acıktığında da çıkarlar, avlanırlar ve tekrardan, tekrardan kimseye gözükmeden ya da bazı insanlara gözükerek, kaçarak ya da yavaş hareket ederek yerlerine geçenler, geçerler ve orada dinlenirler. Kabir azabı dediğimiz bu olay gerçekten Yüce Rabbim bizleri kabir azabından ve cehennem azabından korusun. Amin.
Vefat etmiş olan yakınlarımızı da kurtarsın. Amin. Onun için bu dünyada günah işlemekten kaçınmamız gerekir. Çünkü abimizin söylediği olaya bak. Abimizin söylediği şeye bak. yedi sekiz metre boyutlarında, altı yedi metre boyutlarında neyse yılanın yeni gömülen kişinin yanına girmesi. Besleniyor baba. Sonuç olarak et. İnsan eti. Arkadaşlar dediğim gibi yılanlar bu sürüngen hayvanlardan birazcık haz etmem. Ama insanın ne kadar tehlikeli olduğunu da her zaman bilirim. Arkadaşlar girdiğimiz bu yapı gerçekten güzel bir yapı. Odaları mükemmel. Büyüklük olarak da çok iyi. Ferah, caddeye bakıyor. Ön cephesi, arka cephesi ee, ormana bakıyor. Sağında ve solunda yapılar var. İnanılmaz derecede konforlu bir alana benziyor. Çatı katı, alt katı, üst katı ile mükemmel bir e, köy evimiz. bir, iki, üç odamız mevcut. üç artı bir e, dairemiz inanılmaz derecede konforlu. Hemen hemen bir konak havası yaratıyor. Buranın sahibine de hayatında başarılar dileyelim. Arkadaşlar, köy penceresi, köy evi penceresi, hemen arka e, cephede bizi karşılayan bir ceviz ağacı. Böyle mutfak. Mutfağımızı çekelim. Belki çoğunuz böyle bir mutfak görmemiştir. Görüyor musunuz arkadaşlar mutfağı? Burası mutfak. Bakın, babaannemizin, e, anneannemizin, teyzelerimizin tabağını çanağını koyduğu o yerler. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar çatı katını çektim size. Sağlam olmayan bir merdivenden çıktım. Sizin için ve kendim için. Teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için Allah razı olsun. Arkadaşlar şimdi son anlar. Bu katı bitiriyorum ve alt kata geçmek istiyorum. Burası herhalde gizli bir bölme mi? Ne ki burası? Devam edelim. Alt kata inelim ve çekimimizi arkadaşlar bitirelim. İşte buradan iniyorum yavaş yavaş.
Yoldan geçen birileri var arkadaşlar. Onların beni görmemesi için birazcık bekleyeceğim. Evet. Devam edelim. Şiveli kardeşlerimiz geçti demin caddeden. Mübarek Yüce Rabbim onlara da haklarında hayırlarını nasip etsin. Evet arkadaşlar. Gün ışığının fazla girmediği alt katımıza indik. Alt katımız birazcık üst katımıza göre ürpertici. Bilmediğim bir şeyler var mı diye bakıyorum. Yok. Eğer bu ev musallatlı bir ev olsaydı şu anda buradan çoktan kaçarak çıkmıştık diye düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar, buranın tavanı birazcık sağlam. Ocak başımız böyle. Yoldan geçen bisikletli kardeşlerimiz var. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin diyorum ama bitirmeden bir de şöyle çıkarken şey yapalım. Teyzemiz bak buraya soba kuruyormuş yani ama şu anda soba yok ama baca yerimiz mevcut. Arkadaşlar böyle. Burası da sıkıntılı bakın. Buradan inerken de merdivene baksanıza. Şöyle çekiyorum. Ah. Samanlık mı lan burası da? Arkadaşlar paramparça olmuş ya her yer. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.